Ne oynayalım? Soft and Hairy. Samira. Ama Samira da oynamak istemiyorum ya. Çok direkt free win olacak.
Kalista, Kalista, Kalista.
Ha, direkt free win olacak Samira alırsam. Miss Fortune alayım biraz. Çalışayım.
Abi MF iyi değil bak. Yapma etme. Tristana.
Frizz useless char ya. Sardık mı Samira?
Abi bence Kalista.
Kai'Sa? Kai'Sa'ya ne diyorsun? Kai'Sa'ya ne diyorsun?
Kai'Sa da iyi. Kai'Sa da iyi.
Midimiz göstersin ne alacağını.
Kai'Sa da iyi.
Çok mu AP olduk?
Ya. AD kasarsın.
Are you the hunter or the prey?
Are you the hunter or the prey?
AD kas. AD build'i iyi.
AD mi kasalım chat yoksa AP mi? Aha, AP sarmaz diyor. AD değil mi?
Yok yok. AD AD. Ben diyorum abi benim
O zaman şuradan şey mi? Allah, yanlış şeyler yaptık ya.
şu benim item bu.
Of, Koldura çabuk cevap versene, ne yapıyorsun 2 saattir?
Oo, çok kötü oldu.
AP kassana.
AD kasacağım.
AP kas.
Karşıya alıyorum, takıma bak, çok AP'yiz.
Olsun. AP alıştır.
Gel tişörtünü gösterelim.
Algos yine pizza yemeye gitti.
Tilki geldi geldi buradan düşüyor. Böyle.
Kaft. Hemen biliyorlar lan. Kültürlü izleyiciler.
Öyle düşüyor işte. Anlamı ne bunun, anlat.
Bunun bir anlamı vardı, yazıyordu. Bunlar zaten şey böyle bir art.
Ergen böyle değil mi? Ergen şeyi.
Kesin böyle trip böyle şey böyle
Art diye satıyorlardı böyle. Art.
Hipster ya, böyle farklı olayım. Ben İstanbul Kadıköy'de geziyorum, ben farfetch'im.
Ne alaka oğlum, ablam aldı bunu bana doğum günü hediyesi.
of ya babamla kavga ettim yine ya.
Ben almadım.
Aa niye? Ben de kavga etmedin ki, ne zaman?
Kim o? Algos mu?
Otur oğlum, yok sana simit.
Algos mu?
Koldura build söyle la.
Abi build'i bana soracaksın ya.
Kraken.
Yap pişir.
Kraken ya da Gale Force bakayım.
Ben build expert değil miyim?
Bura Kraken.
Bak söylüyorum.
Kraken Dominic.
Kraken, Dominic
Love?
Phantom Dancer.
3
Kraken Phantom Dancer Dominic.
Bence Kraken Phantom Dancer Dominic
Whatever it's called.
Aynen.
It's survival that
olsun. Adamlar zaten armor kasmayacak ki AP'yiz çünkü çok.
olabilir.
Böyle kasacaklar da hani düşündüğüm kadar kasmayacaklar.
let them come to us.
Bizim Rammus ama topa petlemesi biraz troll mü acaba ya?
Rammus yaratık yaratık.
Koy flash'ı oğlum.
Ragnar DC gel.
Aa! Nautilus gibi Nautilus be.
Farrak Nautilus'un iyi.
Nautilus gibi Nautilus be. Senin o ellerinden el vurduğun altın olsun be.
Two down.
Martı adam.
But I must.
Jungle Diff oldu sanki.
Go go.
Togi'ye yarın oradayım ha.
Sizin jungle çok kötü bence Rammus.
Hadi girin şuraya oğlum.
Yarın mı?
Bence Rammus varken savaşmamalı.
Şu an geldin mi?
Yarın geleceğim.
Yarın mı yani?
Oğlum iki tane olur.
Ah.
Aha.
Go.
Neyse yani yapacak bir şey yok. Kafaya koyduysan gelmeyi.
I see you.
Senden büyük bir sarılma bekliyorum.
Ah.
Lan aptal gerizekalı Rammus.
And punch.
Hook.
Rammus mu var oyunda?
Şey var ya kanka, BR Rammus şey.
Oh baby baby, it's a wild world. Ne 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 ne. Rammus ne yapıyorsun evladım? Oh! Şuna basic.
<laughs> O ne oluyor oyunda?
What's going on over here? Guys. Manamune mu kasıyorduk lan buna?
Hayır. Bırakın.
Evet.
Kraken, Kraken.
Ananızı bitecek şimdi.
Hayır.
Get up.
Aa, nerf yedi KAI'SA galiba, evet.
Stand firm. Strike.
Ne nerf yedi lan?
Öyle mi? Yemedi mi? Bilmiyorum. Ben patch notlarını okumuyorum bayağıdır.
Ben unuttum ya KAI'SA'yı. Peki kazanma ihtimalimiz yüzde kaç olsun? Açıkça söyle bakalım.
%70.
Neden %70?
Abi niye biliyor musun? Çünkü Soner weak side iyi oynuyor, tamam mı?
Survival
Crazy'yi tutar.
Weak side. Evet, tamam.
Sen mid'de superior'sın abi. Bot lane zaten. Jungle even desek. Tamam abi, yendiniz işte.
Evet.
Bence ilk maçı kazanan götürecek ya.
Bu Rammus oynasak mı ya? Bota güzel dive atıyormuşlar galiba.
Ah be, adam bir canla kaçtı ya. Peki şu Long Sword'u satıp Kraken'i aldık mı chat?
Hayır.
Sen oyundan hiçbir fikrin yok.
Bence Berserker artı 10 alacaksın.
Senin oyun hakkında çok bir fikrin yok ya.
Ama trolledin, trolledin.
Forgiveness is hard.
Fikrin yok, zikrin var.
But so
Oli neden bugün mutlu ya?
Hepsi olur.
Ben anlamadım.
Sana ne?
Niye biliyor musun? Çok fazla baklava yedi demin ondan.
Kafan büyük çünkü senin.
Baklava mı yedi?
Ha.
Ha.
Bunlar benim şeyimi istiyor. Bak Kraken'e bak, adamın ağzı patladı lan.
Şu an dopamin hormonu çok fazla var. Tatlı yediği için.
Şey olsa da patlardı ki. O bence de çok yaptı.
Sus ve öğren.
Sus ve yal.
Ben burayı
Bana eskiden Bay Kraken Anıl derlerdi. Şu Kraken canavarı var ya filmlerde falan. O benim işte.
don't die.
öyle bir canavar mı var?
Ya var ya oğlum, ahtapot ama büyük.
Ha, ahtapot. Ha. Öyle desene.
Tamam, Kraken işte. Release the Kraken. O benim. Dive atıp öldük mü ya?
Aynen.
Trundle bence girersin.
Bizim takım ne böyle ya? Neden şey, Fizz Rammus var?
Sar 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 sar. Hadi bir hook ya. Aha ne yaptı lan bu?
Aha.
Şuna şuna.
Adam baitledi. Ah.
Ama öl ya.
Trundle fena güçlü bir çar ya.
Adam vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Bayılıyorum bu hero'ya.
Tek atıyor bir de. Gelme lan. Hayır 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 hayır.
Hayır! Hayır! Kedi adam!
Word
<laughs>
Kedi adam!
word adama 1K verdik. Word. Keşke eski AD Magi item'ı geri gelse. Düşünsene şu an 25 stack AD Magi.
Oha! 300 AD değil mi?
Fena olurdu. O bir de 25 olduğunda %20 crit chance veriyordu ekstra.
Crit bence Movement Speed gibi bir şey veriyordu o ya.
Yo yo, crit veriyordu. Crit veriyordu.
Bence sen bilmiyorsun hiçbir şey hayatta.
Bakıyorum. Abi ben sezon 1'den beri oynuyorum. Bak biliyorum diyorum sana. Crit veriyordu ya. Aa yok, %20 attack speed veriyormuş.
Dedim ben sana.
Neden şey?
Ben movement speed dedim.
Peki bu adam neden ölmüyor hiçbir zaman? Kaç kere daha vurmam gerekiyor?
Anti-heal'ın yok. Anti-heal'ın yok.
Ne alakası var?
Bence anti olsa ölürdü.
Öldük ya. Of serin.
Oh, trees.
Bana mı yazdı burası?
How I missed them.
Bana yazıyorum burayı.
8 kills.
Hı hı.
Oy.
Peki neden AP kasmadın?
Ya sen her şeye muhalefet misin ya?
Hayır.
Çünkü takımda Fizz var, Rammus var, Nautilus var.
Sadece soruyorum yani.
Çok AP var takımda. Oğlum KAI'SA böyle güçlüyse KAI'SA oynayalım lan şey cumartesi.
Stay alert.
Tamam.
Ciddi diyorum ha.
Güçlü güçlü.
FP'de atalım.
Biz şimdi oynadık mı hiç bunu acaba?
Olur mu?
Ama Zeri var karşında. Biraz da ondan iyi gözüküyor.
E tamam, adamlar zaten Zeri FP atıyor sürekli.
Zeri'ye karşı ya. Tamam al abi sen de.
Tamam.
Zeri'ye Kalista alıyorsun ya.
Öyle mi yapalım?
Şaşır. Bence Zeri'ye Kog'Maw Lulu alıyorsun. Eski Randuin'li build'im vardı ya, hatırlıyor musun?
Burayı oynamalıyız ya.
Hepimizin ilk dediği senin 1v9 attın.
Neyden?
Oh. La oynayın la.
Ya Holy bir ara Kog'Maw oynuyordu ya, biz intliyorduk taşıyordu hep. Hatırlamıyor musun?
Ne zamandan?
Filmlerde
Hatırlamıyorum.
nasıl hatırlamıyorsun?
Oğlum takım ne yapıyor şu anda?
Ne oynuyordun?
Ne izliyorum lan ben? Nautilus ne yapıyor? Oğlum salak mısınız siz?
Togi hatırlamıyorum diyor Anıl.
Hatırlayamadım. Ya maçları hatırlayamadım.
La Randuin'in çok OP olduğu bir şey vardı işte. O zaman sürekli taşıyordum scrimlerde falan.
Şu an azıcık böyle kafamda bir şeyler olmaya başladı.
Randuin Wit's End alıyordum. Brrrr diye tarıyordum. Yani şöyle çok ekstra.
Farfetch'li Lulu mu oynuyordu?
Ha.
Peki herkesin Nautilus'ta lose alıp Farfetch'in 3-0 yapması desem size.
Ben Farfetch diyorum ya.
Max Farrak zekası derim ben.
Büyük respect.
Aynen öyle.
Büyük respect buna.
Ve ondan önce şey yazdı ya. Nautilus kazanamıyor adam. Sonra gidip Nautilus TP attı.
<laughs> Big brain. Big brain.
<laughs> Mastermind.
Bu oyun Dominik mi Infinity mi ya?
Tamam.
Dominic.
Bir bakın bakayım şuna.
Dominic, Dominic.
Ama bir tek Sion sanki armor kasıyor gibi de. Trundle'ı da öldürmek lazım değil mi ya?
Ha, yine de iyi ya Dominic. Damage hani o kadar bir damage fark etmeyecek.
Evet. Allah, aa bu ne?
Stand firm.
Benim ağrı gitti ya.
Lan ulti.
Aa, ulti atamadım.
Duvarın arkasına atmaya çalıştım da hiç girmedim menzile ya. Ama bu oyun FF gibi. Bilmiyorum. Nasıl kazanacağız? Zeri useless. Ben bayağı useful'um ama karşı takım da useful olduğu için gelip beni kesiyorlar fightlarda. Bilemedim. Bakalım ne olacak. Hoplayıver çekirge. Dominik bitince Sion'u kes. Oo, bizim Jayce acıtıyor.
This skin lives on me and hunts with it.
Sürekli Fizz neden side'a gidiyor ben onu da anlamadım da. Hadi bakalım ortaya çıkar herhalde yakında. Bu mu alıyoruz? Şuraya yardım lazım ya. Gelin lan şuraya. Engage mi engage yok mu?
They will come.
Trundle.
Will
Tarantula. Oy hadi. Woo! Burayı bayağı iyi oynadık bu arada.
Seni bir anda ulti verdi.
Aman tanrım. Is this Kai'Sa Turkish?
Aman tanrım.
Aman.
Nash yapar mıyız? Yaparız lan. Gel.
Yapılır. Tekerlek adam gel buraya.
Gel lan tekerlek. Okay, base Domingo. Şimdi abi acayip güçlüyüz bence. Acayip acayip.
Maybe someday they will come.
Sonra DC.
Her zamanki.
Ben assassin'im bak. Scale oldum, assassin oldum.
Ben hala Zhonya taraftarıyım ama sen biliyorsun.
Yok yok, Zhonya troll. Zhonya acayip troll. Yani Zhonya harici bir şey desen düşünürdüm de. Zhonya troll bayağı. Şeye soralım.
O zaman Y al, stop, bir tane stopwatch al, sonra Y al.
Ha. Tamam. Okey.
Sonra sonunda Zhonya bitirirsin.
Coldra ne diyor? Coldra'yı da bir teyit edelim.
Olur olur.
I don't. I can.
Tekerlek git oğlum, adamlara küfür etsene sana da alsınlar. Tekerlek herif. Base atalım ya.
Om.
Önemli bir şey. Ya da engage atalım.
Om. Om.
Buraya engage atsak ya. Tekerlek ne yapıyorsun oğlum? Senin olayın ya, bu tekerleğin olayı şey değil mi abi? Engage.
Holy XCOM karakteri gibi ya şu an. <laughs> XCOM'daki şeyler var ya. Onlara benziyor şu an.
Fight'lar çok şey geçiyor ama ya.
Yakın.
Böyle Yuumi çok scale oldu galiba o yüzden. Nago, Nago. Aha, oyunu kazandığımız yer.
Güzel. Ben direkt Infinity rushlayacağım ya. 1000K gold kalmış zaten. Zhonya alırsak çok delayleniyor. Rammus bunu istiyor ama Fizz'e verelim mi bunu?
Okey. It's fine.
Fizz sanki hiçbir işe yaramıyor gibi. Bunu da biz alalım.
Al ya al text. Ne kadar erken biterse iyi, o kadar iyi.
I return stronger than I left.
We have some situation.
Öldük mü? Aa, Allah inti koyduk ha. Oo. Neyse Neşe bir dakika var. Burada biraz trolledim ya. Ama Neşe bir dakika var zaten, o kadar şey değil. Bu da çabuk ölsün. Lan ne yapıyorsun? Ha? Çabuk ölseydi daha iyiydi bu arada. Neyse.
Ya öyle yapacaksın ya da anti-heal item'ı alıp bir tane şey alacaksın.
Yo o en trolü böyle. Onun üstünde bir troll yok.
<laughs>
Şeyi al desen daha iyi. Lich Bane falan en azından hasarın artar da. Şu Infinity ama takıntı oldu yani, anladın mı? Şey değil artık. Mantıklı hareket etmiyorum.
Nasıl yani?
Evet, ya Infinity alınca damage'in iki katına falan çıkıyor.
Koldra'yı çekebiliyor musun sen Toki'yi?
Peki BT?
Ne?
What about BT?
BT KS çok kötü.
Koldra bir yol lobiye girdi de gelemiyor galiba.
Oo, adama tek atıyorum lan. Baksana. Aa, kim bastı lan ona?
Rammus. <laughs> Rammus'un yaptı.
Lord.
Rammus malı bastı değil mi ona?
<laughs> Adam ulti attı patladı.
Ben vurmuş olamam yani ona.
Şey çok komikti o. Onu izlemen lazım.
Ultiyle patlatıyor mu o?
Patladı işte, adam atladı sana doğru. <laughs> Plant patladı.
Basic vurdu sonra bence.
Yok yok. Ulti attı, plant patladı, anlamadım.
Öyle bir şey oluyor mu ki?
Basic atmadı ya. Adam.
Ha, ultiyle niye patlasın ki o?
<laughs> Rammus. Çok güzel göründü ama ya. Böyle uçtu yavaş yavaş, slow motion patlattı orayı.
Ben mi vurmuşum? Sen vurdun diyorlar da çok inanmadım ben ona ya.
Ya ben senin vurduğunu görmedim.
Ben mi vurmuşum? Oğlum ben vurmuşum lan. Hani şeye klip atın.
Yalan.
Hepiniz yalan söylüyorsunuz bence ya. Peki build'umuz iyi miydi Koldura? Sen bunu söyle bize.
İyi ya bence.
Değil mi? Başka bir şey yok.
Başka alacak bir şey yoktu yani.
Ama az mı vurduk?
Bir kat
O kadar kill vardı böyle, ne bileyim.
senin Q-Evol biraz yalan oldu ya.
Okey.
Böyle çok geç oldu o yüzden
Onu ne yapmak lazım? 3 tane Q
Longsword'dan olmadı mı?
3 long sword lazım ona. Sen şey alacaktın ya Dominik. Her türlü gidecekti.
mantıklı mı peki yani? Dominik alacağımız için değil mi?
Sattı abi. Longsword'u gidip sattı ya.
Aynen.
La oğlum Kraken aldık, 3v1 kestik adamları.
<laughs>
Ne anlatıyorsun sen şu anda?
Bana ne?